Merhaba, ben Kerim Çınar Tosun. Ali İhsan Dayıoğlugil İlkokulu üç C sınıfında okuyorum. Engelsiz Hayat projemi sizlere tanıtmak istiyorum. Görme engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak ışıklı sopamız akşam, akşam trafikte, sokaklarda onların görünebilmelerine yardımcı olacak. Karanlıkta fark edilebilmelerini sağlayarak hayati tehlikelerine karşı bir önlem arz edecek. Sopamıza on iki voltluk bir led sistemi döşedik. Bu led'i dokuz voltluk iki ayrı pile bağladık. Bir de açma kapama düğmesi koyduk. Bunu da pillere bağladık. Böyle çalışıyor. Bu projenin faydalı olacağına inanıyorum. Engeller hayatın ritmini yakalamaya engel olamaz.